İnsan bedeni kendine ait birçok sistemini en iyi şekilde düzenleyebilen, kendi içini dengeleyebilen enerji kanallarından istifade eder. İşte bu enerji kanalları vücudumuzda toplam birçok enerji kanalı var ama on iki tane temel enerji kanalı var. İşte vücudumuzun yaşam ritmini buna göre düzenleyecek olursak, hayatımızda bütün organlarımız daha dengeli, daha verimli olarak çalışır. Mesela şöyle düşünecek olursak, kuşların en çok öttüğü saat sabaha karşı üç beş arasıdır. Vücudumuzdaki aktif olan akupunktur meridyeninin de akciğer olması gerçekten ilginç bir zaman dilimine denk gelmedi. Onlar da var olan havanın, yani ruhun etkisini gecenin üç beş arasında alırlar ve onları ifade ederler. Akciğer meridyeninin aktif olduğu dönem üç beş arasıdır. Ondan sonra sabaha karşı beşten yedi arasında kalın bağırsak meridyenimiz aktiftir. Sabahleyin uyanıp kalktığımızda yedi ile dokuz arasındaki aktif olan meridyen mide meridyenidir. Sabahleyin kalktığımızda temizlenmiş, geceliğin uykumuzda kanın içindeki oksijen oranı yükselmiş olan bir ortamda mide meridyeninin aktif olduğu o dönemde yediğimiz yiyeceklerin vücudumuz için yararlılığı tartışılmaz. Onun için sabah kahvaltımızı bu döneme yapmamız lazım. Devamında vücudun aktif olan meridyeni dalak, pankreas meridyenidir ki e, sindirilmesi gereken şeyler için gerekli olan enerjiyi verir. Daha sonra aktif olan meridyen kalp meridyenidir. Kalp meridyeninin aktif olduğu dönem on birden bir arasıdır. Öğlen yemeğine denk gelmelidir. Daha sonraki aktif olan meridyen ince bağırsaklarımızdır. Yediklerimizin vücudumuzda emilmesini sağlar. Takip eden meridyen, vücudumuzdan emilmiş olanların fazlalarının dışarıya atılabilmesi için böbreklerin aktif olacağı döneme hazırlamak için mesane meridyenimizin aktif olduğu dönemdir. Onu takip eden meridyen Vücudumuzda böbrek meridyeni olup beşten yedi arasındaki bu aktivasyonun etkili olduğu dönemden sonra perikard seks meridyeni dediğimiz meridyen aktif olur ki hepimizin eve gittiği, evde bulunduğumuz o dönem içerisinde sevdiklerimizle bir arada olduğumuz bir dönemdir. Zaten perikard gönül anlamına gelir. Sevdiklerinle beraber. Ondan sonra sanki her birimiz bir kenara oturur yemek sonrasında sanki soba ısıtırcasına sohbet eder, birbirlerimizle duygusal ısınmanın ya da oturmanın olduğu dönemde üçlü ısıtıcı meridyeni aktiftir. Bu göğüs boşluğunun, karın boşluğunun ve leğen kemiği boşluğunun organlarının aktif olduğu dönemi gösterir. Takip eden dönemde aktif olan meridyen e, safra kesesi meridyenidir. Gece on bir ile bir arasına denk gelir. Safra kesesi meridyeninin aktivasyonu bittikten sonra karaciğer meridyeni aktif olur ki karaciğer meridyeni vücudumuzun kanını temizler. Zaten ondan sonra akciğer meridyeni devreye girecek. Zehrinden temizlenmiş olan kanı oksijenle destekleyecek. Daha sonra da kalın bağırsaktan fazlalıkları atıp sabaha bizi hazırlayacaktır. Vücudumuzun biyoritmine göre yaşarsak bütün organların, hormonların salgısı düzenli olur.